De ve bu niyetle Ya Vali esmasını 66 veya 110 defa ya da 111 defa okumalısın. Ne yaptık burada? Falanca kişinin kalbine sevgi dedik ya. Orada o kişi her kimse adını ve soyadını ne yapacaksın? Kullanabilirsin. Ya da anne adını biliyorsan Ayşe kızı Fatma mesela diyebilirsin. Kalbine sevgi, merhamet, anlayış lütfeyle diye bu duayı tamamlarsın. Arkasından da Ya Vali esmasını çekersin. Minimum 66 kere. Bunu gün içerisinde yapabildiğin kadar çok yap. Ne kadar çok yaparsan o kadar çok enerji açığa çıkarırsın. Ya Vali ismi şerifi gerçekten çok özel ve ilahi tasarrufun, koruyuculuğun, hakimiyetin tecellisidir. Kaynaklarda belirtildiği gibi dostlar, bu esma kalpler üzerinde etki bırakma, düşmanlıkları çözme, yumuşatma ve dostluk kurma gibi güçlü manevi sırlar taşır. Düşmanlığı bitirme niyetiyle ne yapabilirsin? Ya Vali ismi şerifinin hürmetine şu kişinin bana karşı olan kinini, öfkesini, düşmanlığını sil ya Rabbi. Kalbini yumuşat, gönlünü güzel duygularla doldur de ve sabah namazından sonra 99 defa Ya Vali esmasını zikret. 99 olur, 111 olur, 313 olur, ne olur? 66 olur sevgili dostlar. Düşmanlığı bitirme niyetiyle. Bu size iş yerinde garez yapan, sıkıntı çıkaran ya da kıskanç bakışlar atan, negatif enerjilerle dolu olan insanlara onların düşmanlığını bloke etmek için de okuyabilirsin. Aile içerisinden böyle insanlar varsa akrabalardan o niyetle okuyabilirsin. Birini kazanma, sevgi bağı oluşturma niyetiyle mesela Ya Vali, kalpleri yöneten sensin, benimle falanca kişi arasında güzel bir bağ kur. Onun kalbine sevgimi ve dostluğumu yerleştir. Aramızdaki mesafeyi kaldır diye ne yapıyorsun? Niyetleniyorsun. Dediğim gibi eğer bu insan senin için gerçekten hayırlıysa, senin kabına, senin ruhuna, senin psikolojine, senin DNA'na, her şeyine uyumluysa, senin için gerçekten hayırlıysa Allah bu duanın hürmetine onun kalbine bu bağı koyar. Eğer o insan senin için hayırlı değilse ya da sen onun için hayırlı değilsen bu duadan sonuç alamazsın. Ama niye? Biz burada ümidimizi ne yapıyoruz? Koruyoruz. Duamıza devam edeceğiz.